Artık Python kodunun içerisinde kullanıcıdan aldığım parametreleri kullanabilirim. Kullanıcıdan neler aldım? Paket adını aldım. Aranacak metni ve yazılacak metni aldım. Şu kısım arkadaşlar B B D sıfır ikinin aynısı ve ben bu parametreleri artık JavaScript'in ve Python kodunun içerisinde kullanmaya başlayacağım. İlk ne yapıyoruz? Paket adını kullanıyoruz. Paket adını kullanarak e, biz Frida'ya hangi uygulamaya bağlanacağını söylüyoruz. Biz paket adına ne yazmışsak Frida mobil cihazın üzerinde o uygulamayı arayıp ona bağlanmaya çalışıyor. Bunu çözmüş olduk. Daha sonra bul ve yazı da e, JavaScript'in içerisinde kullanmamız gerekiyor. Bunu yapmak için arkadaşlar JavaScript metotlarımızı değiştirdik. JavaScript fonksiyonlarında artık değişiklik yapmak zorundayım. Çünkü hard-coded parametreleri ben artık JavaScript fonksiyonlarına parametre olarak metoda gönderebiliyorum. Örneğin önceki sürümde process nokta enumerate ranges sync fonksiyonu buraya W'yu elle yazdığımız şekliyle çalışıyordu. Bakın burada. Artık bu bir parametre olarak geliyor. Bir sonraki search memory'de memory nokta scan fonksiyonu paterni parametre olarak alıyor. Bakın burada. Önceden nasıldı? Memory nokta scan hard-coded çalıştırıyordu. Aynı değişikliği write to memory için de yaptık. Artık bu da yazacağı metni parametre olarak alıyor. Yalnız şöyle bir durum var. Biz parametreleri Python kodunun içerisinde aldık. Bunları JavaScript'te nasıl atacağız? Yani JavaScript'in şu üç fonksiyonunu ben Python kodundan nasıl çağıracağım? Benim bunları Python'dan çağırabilmem için JavaScript'in bu fonksiyonları dışarıya açması lazım. Bu işlemi yapan satır da bu arkadaşlar. R P C nokta export dediğimiz zaman R P C nokta export bloğunun arasına yazdığımız e, fonksiyonlara biz Python tarafından erişebiliyoruz. Eğer bu fonksiyonlardan birini R P C exports'un dışına çıkartırsam Python'dan bu fonksiyonu artık çağıramam. JavaScript kodumuz da hazır. Okumaya devam edelim. Ee, bu noktada artık script'i yüklüyoruz. Script çalıştırılmaya hazır. Peki ben bu metotları ne üzerinden çağıracağım? Script nokta exports dediğimde e, bana bir R P C nesnesi verecek. Bu nesneyi kullanarak, bu nesnenin sonuna nokta koyarak ben write to memory, search memory, enumerate ranges metotlarını tetikleyebilirim. Ve ilk metot tetiklemesini şurada yapıyorum. Enumerate ranges'ı çağırıyorum. Bakın burada enumerate ranges ama e, dikkatli gözler fark etmiştir. Bu iki metodun isimleri farklı. JavaScript'in içerisinde küçük e ile başlayıp büyük R ile devam ederken burada bütün karakterler küçük, kelimelerin arasına ise alt çizgi koyulmuş durumda.
Bunun sebebi şu arkadaşlar, JavaScript ile e, Python arasındaki bir uyum sorunu metot e, isimlendirmeleri konusunda. Bununla ilgili bir bug report var. Frida'nın e, GitHub reposunda görebilirsiniz şu linke tıklayarak. E, buradaki fonksiyonları çağırırken siz bütün karakterleri, JavaScript içindeki fonksiyonları çağırırken bütün karakterleri küçük harfe çevirip aralara alt çizgi koymanız gerekiyor Python içerisinde. E, Frida'nın ilerleyen sürümlerinde belki bu çözülebilir ama on dört ve öncesi sürümlerde metotları böyle çağırmanız gerekiyor. Şimdi ben bunu e, Frida içerisinden çağırdım. Pardon, düzeltiyorum. Python içerisinden çağırdım. JavaScript metodunu bana JavaScript metodu bellekte yazma iznimin olduğu alanları döndü. Ben şimdi tek tek bu alanların üzerinden geçip bu alanların içerisinde kullanıcıdan aldığım bool parametresini arayacağım. Ama bool parametresini olduğu gibi kullanamıyorum. Niye? Bellekte arama yaparken kullandığımız fonksiyon scanSync fonksiyonu paterni hex encode edilmiş halde arıyordu. Önceki sürümlerde bunu biz elle çevirip veriyorduk. Artık bunu bizim için Python kodu yapacak. E, parametreyi hex encode et dediğimizde bize encode edilmiş halini veriyor. Ben bundan sonra bu encoded bool e, değerini kullanacağım scriptimde. Ne yapıyorum? Range'in içerisinde yazma iznimin olduğu bellek alanı içerisinden nesnenin içerisinden e, bellek alanının başladığı adresi ve belleğin boyunu alıyorum. Bunları parametre olarak search memory fonksiyonuna veriyorum. Üçüncü parametrem de orada aranacak metin. Şuraya bakalım. Bakın, onun bir pointer'a çeviriyor adresi. Bellek alanı kadar ilerliyor, paterni arıyor ve bana cevabını dönüyor. Cevap ne? Encoded bool eğer bu bellek aralığında geçiyorsa bunun başladığı bellek adresi bana gel- gelmiş olacak. Ben ne yapacağım? Bu bellek adresini write to memory fonksiyonuna yollayacağım. Write to memory fonksiyonu bu bellek adresini bir native pointer'a çevirecek ve üzerine benden aldığı parametreyi yazacak buradaki belleğe. Ne yapmış olduk? R P C write to memory şu bellek adresine kullanıcıdan aldığım değeri yaz dedim. Bunu yaptıktan sonra da konsola bilgilendirmek için kullanıcı bir metin yazıyorum. Diyorum ki ben şunu buldum. Onun üzerine bunu yazdım. Script bittikten sonra, bu for döngüleri tamamlandıktan sonra, bütün bellek alanları taranıp değişiklikler yapıldıktan sonra da kullanıcıya kaç tane değişiklik yaptığını söylüyor. Biraz karışık geldiyse arkadaşlar Ben bu kodları paylaşacağım sizlerle. Ee, eğitimin kaynaklar kısmında bulabilirsiniz. Biraz da kendiniz okuyarak anlayabilirsiniz. Çünkü çok benzer şeyler B B D sıfır iki ile B B D sıfır üç zaten aynı şey yapıyor. Sadece şurada ufak bir iki değişiklik yaptım. Bir de aklınızda olması gereken şey şu. Benim Python'dan JavaScript koduna erişebilmem için JavaScript kodunun R P C exports bloğunun arasında olması gerekiyor. Şimdi bunu bir deneyelim arkadaşlar. Oluşturduğumuz, e, script'i deneyelim. Artık son halini verdiğimiz için ben bu B B D sıfır üçü B B D P Y olarak kaydettim. Komut satırında L S dediğimde B B D P Y burada. Deneyelim. Python üç bellekte bul değiştir. Uygulamanın paket adı hız testi nokta b t k nokta com nokta hız testi. Bulacağım şey ayarlar, yazacağım şey Frida. Çalıştırdım. Bakın bir tane değişiklik yaptı. Ve totalde tek değişiklik yaptı. Tek yerde geçtiğini söyledi. Tıklıyorum uygulama üzerinde. Ayarlar yerine Frida yazmış oldum. Ama artık B T K hız testini kullanmak zorunda değilim. Farklı uygulamalarda da bunu deneyebilirim. Mesela Dedi uygulamasını açalım. Önce bir, e, paket adını bulalım Dedi uygulamasının. Frida P S U A grep Dedi dediğimde bakın paket adı geldi. Şimdi şöyle yapalım. B T K hız testi yerine paket adını org B T I D E R dedi app yazıyorum. Neyi bulalım? Şu ekranda tepedeki Enter your phone number to get started metnini değiştirelim. Enter your phone number to get started yerine şu Frida'yı silelim. Başlamak için telefon numaranızı girin. Başlamak için telefon numaranızı girin. Doğru oldu sanırım. Çalıştırdım script'i. Bir tane değişiklik yaptı. Bitti. Ekranı yenilemeye zorlayalım. Bakın, başlamak için telefon numaranızı girin. Bu değişikliği yapmış olduk. Artık biz bu bellekte bul değiştir Python script'ini istediğimiz her uygulamayla deneyebiliriz. Burada yine başka bir uygulama üzerinden daha örnek göstereyim. Ee, açtığım uygulama basit bir uygulama. Ee, Android Market'te bulabilirsiniz. Şeyleri gösteriyor. Kripto paraların değerlerini gösteriyor. Bu tepedeki market yerine Frida yazmayı deneyelim. Yine bu uygulamanın da önce paket adına ihtiyacım var.
Çıktı Python üç bellekte bul değiştir nokta Python paket adını verdim. Bulacağım şey market, yazacağım şey Frida olsun. Bakın burada birden fazla değişiklik yapıldı. Uygulamanın içerisinde muhtemelen çok fazla yerde, yani dört yerde market geçiyormuş. Bakalım bu değişiklik oldu mu? Geri dönüyorum. Bakın market yerine Frida yazdık arkadaşlar. Bu sayede scriptimizi birden fazla uygulama üzerinde de denemiş olduk. Çalıştığını görmüş olduk.